Evet, merhabalar. Ye- Yeğenim Meryem Sare ile bugün bir video çekmeye karar verdik. Ee, evet, şu an bir muzlu süt içiyor. Ver bak bakalım o muzlu sütü. Bunun içinde ne var dayıcım bunun içinde?
Ee, inek yağlı süt.
Yarım yağlı süt.
Yarım yağlı süt.
Dur bakalım. Beraber sayalım bunun içindekileri. Yarım yağlı süt, muz sosu. Yapma. Önünü kapat, önünü kapat, önünü kapat, önünü kapat, önünü kapat kız.
Muz sosu. <laughs>
Kapat önünü, kapat önünü. Kapat önünü. Ha. Aa, çok ayıp. Çok ayıp. Çocuklara olur mu böyle? Mahremiyet, privacy. Gel. Sayalım içindekileri. Evet. Yarım yağlı süt. Devam ediyorum.
Yarım yağlı süt.
Devam ediyorum. Ee, şeker.
Şeker.
Modifiye nişasta.
Materyal nişasta.
Aroma verici.
Ee, neydi?
Aroma verici.
Ayıma menci.
Asitlik düzenleyici.
Aşişlik düzenleyici.
Muz püresi.
Muz piyesi.
Yani hayatım bak, bunun kabına arkadaşlar bakınız. Bunun kabına tatlı bir çocuk koymuşlar. İşte muz koymuşlar, süt koymuşlar. Yani bunun içerisinde ne?
İçmeyeceğim ben bunu.
Dur bir dakika, kaldır önünü.
İçmeyeceğim onu.
Neden içmeyeceksin?
Çünkü
Çünkü zararlı. Çünkü bunun içerisinde muz da yok.
İçmeyeceğim. Dökeceğim.
İçme. Dök bunu.
Dökeceğim.
Bir daha da asla içme, tamam mı?
Dökeceğim. Tamam. İçmeyeceğim. İçmeyeceğim. Zeynep içme.
Bilinçlendirmek böyle bir şey. Böyle yavaş yavaş. Böyle böyle olacak inşallah. İçinde bir ben yokum. Bunları çocuklara satıyorsunuz.
Sevmedim ben bunu.
Bunları satanların vicdanı nasıl rahat?
Ben
Öbür tarafta nasıl rahat edeceksiniz? Soruyorum sadece.
Ama